Baban geldi Lorenzo.
Rolex.
Çık dışarı oğlum.
Herkeste bir Rolex, Forex.
Al amına koyayım.
Götün oldu Korex. Broker gibi kovalar senedi.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Beyler belli davrananın anasını sikerim ona göre.
Naimin'den Alo. A K kırk yedi. Kemik gibi zarmanitan beni denedin.
Aha biri göz kapadı lan.
Ne dedin lan, ne dedin? Tükürdüğünü yaladın, ekmek mi yedin? Çekmek mi fotoğrafı çekmek? Sikim siyaseti, sever parti after. Raptir, rock'tır, bu yaptığın gaftır. Ghost Rider gibi geleceği saftır. Paftır, küftür, zehirli bir tüf tüf. Yanarsın demiştim, bu dalgada küf küf. Lambaya püf deme evdeki ses. Cennete kadar cehennemde hez. C dört ve parçalara ayrılmış bez. İstersen ananın amıyla gez. Vanilla hez, dram ve beş, keleş ve kes. Beethoven değil, mermili sesi. Verir la face, bu sıcakta sana söz. Delir bir çes.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Sokakta stres, alnımdaki kanter. Çakalların sayısı çok, peşlerinde panter. On tane nargileci olmuşlar kartel. Sokaklarda sigorta yok, hep atıyor şartel. Düş sokağı puşlar, kabusunu düşler. Sky the limit, size hayırlı düşüşler. Hayırsız berduşlar, pislik gülüşler. Dününü unutmuş, ruhsuz rutuşlar. Bunlar kafayı nasıl üşütmüş. Aslan parçalamış, akbaba üşüşmüş. Gülmüş, ağlanacak haliyle şair. Yazıyorum gece gündüz sokaklara dair. Paylaşmayı bilmez, omurgasız hain. Eski halim, eski halim. Babil Babil, naber Kamil. Kariyerin hep memur amir. Mikrofonu rest in peace baba Kaddafi. Sean Price için yazarım Allah'ı. Çekerim bir gece gelip silah vururum senin belanı sikerim oğlum billahi. Mikrofonu rest in peace baba Kaddafi. Sean Price için yazarım Allah'ı. Çekerim bir gece gelip silah vururum senin belanı sikerim oğlum billahi. Cash, cash, hadi daha sert. Cash.